Yadırgasınlar, kim ne derse desin. Ben ailemden, doğuştan CHP'li bir ailenin kızıyım. Bugünden sonra da artık ben AK Partiliyim. Nedenleri gelince devletimiz, yani felaketten sonra nedeni şu.
Bugünden sonra derken felaketten sonra mı? Neden?
Çok güzel bir çalışma var. Bakanımız geceyi gündüz bizimle geliyor her derdimizde. Düşünün, bayanlar iki etek için bakanı rahatsız ediyorlar. İki eteği bile dinliyor yani. Çok çok memnunum çalışmadan.
Hangi bakan burada şu an sizinle ilgileniyor?
Süleyman Soylu Bey, Çevre Bakanımız Murat Bey.
Hı hı.
Yani Süleyman Soylu Bey her gün, yani her gün günde 3 kere yanıma geliyor benim.
3 kere.
3 kere, evet, sabah, öğlen, akşam. Her türlü sorunumuzu dinliyor. 2 arabam gitti. Bir tanesinin içi mal doluydu. Ama ben şu çalışmadan çok çok memnunum.
Hı hı.
Biz hayatta kaldığımıza dua ediyoruz. Yani selden öte sanki bir tsunamiydi yani. Çok yürek acısıydı. Ve biz artık kurtulacağımızı değil de ölümü bekledik. O şekildeydi. Biz bittik artık dedik yani, bittik. Sağ olsun kimse bizi kurtarmaya cesaret edemedi. Belediye Başkanımız Muammer Yanık buraya kadar suyla ikinci kata merdiven koydu. Bir delikanlıyla birlikte o bizi kucaklayarak kurtardı.
Belediye başkanı mı kurtardı sizi?
Evet, bizim apartmandaki herkesi o kurtardı. Ve oturdu hüngür hüngür ağladı. Bozkurt gitti dedi. Bir saat çocuklar gibi ağladı. Başkan bizi kurtardı. Bir saat ağladı adamcağız. Ve gece yarısı çizmeleri ayağından çıkaramadık adamcağız. O da.